Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkan, sizlerle birlikte ee, görünmezlik, ee, hız ve zıplama desteği e, iksirlerinin yapımını göstereceğim Minecraft Pe'de. E, hız iksiri için baş hız iksirini yapan bir tane Nether Wart, şuralara su, biraz bekleyelim. E, bu olduktan sonra galiba garip iksir mi ne? Öyle bir şey oluyor. Aynen. E, ondan sonra bir şeker koyuyoruz. Bekleyelim biraz daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Potion of Swiftness çeviklik iksiri veriyor bize. Gelelim. Speed üç dakikalık. Gördüğünüz gibi speed verdi. Şimdi ee, neye geçelim? Ee, zıplama desteği. Nether Wart. Hepsinin başında Nether Wart var. Yine aynısı garip iksiri Awkward galiba. Bilmiyorum pek. Ondan sonra galiba tavşan bacağıydık. Hemen tavşan bacaklarını da koyuyoruz. Arkadaşlar bunu Too Many Items modundan alabilirsiniz. Modu size göstereceğim. Linkini de aşağıda vereceğim. Diğer videolarda. Bakalım. Kaç dakika olmuş ya? iki dakika tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ee, Potion of Leaping veriyor. Buna Glowstone eklersek ışık taşı tozu. Ve ardından bir tane de board koyarsak Daha ee, zıplama testi iki verecektir. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi patlayıcı verdi bu arada. Bakalım. Gördüğünüz gibi zıplama verdi. Zıplama testi iki. Böyle iki blok yukarı zıplayabiliyoruz. Şimdi en, geldik en karışığına. Aslında yapması biraz zor ama bence baya güzel yani. Hı. Şöyle. Şunu ben kullanayım. Olmuştur. Hemen Awkward Potion. Ardından ee, bir tane go şey e, altın avuç. Şunu almayı unutmuşum. Spider, e, mayalı örümcek gözü. Şöyle ekleyelim. Hemen. Gördüğünüz gibi gece görüşü verdi bunda. Mayalı spider gözünü, e, örümcek gözünü koyarsak mayalı spider gözü. Spider İngilizcem neyse. <laughs> Gördüğünüz gibi şunlar gece görüşü. Şimdi gördüğünüz gibi görünmezlik oldu. Şu an bunlar üç dakika gördüğünüz gibi. Bunu uzatmak için de bir tane redstone koyuyoruz. Hemen olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi sekiz dakika. Şöyle içelim. Bakalım kendimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, şu anlık sekiz dakikalık bir görünmezlik iksiri yaptık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, diğer redstone ve şey modunu tanıtacağım. Too Many Items modunu. O videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.